Öğrenci Jonas diye yayıncı var. Adam çok güzel solo taktikleri bulmuş. Bir de matematiksel resmen. Ondan sonra taktikleri öğren. Oku gökyüzüne atıyor, istediği yere düşüyor.
Ay ay ay.
Abicim onu maçta kullanmak boş iş.
Adam Spike'ı bilmiyormuş.
Bilmiyormuş kanka.
Orada oldu.
Bence.
Bilmiyorum ki tribe girdik. Yani bence zaten.
Bir de biz şimdi yani o adam tek giriyor, atıyor okları, tamam mı? Tek başına oynadığı için soloda yapılabilir. Ama ben hep 5 kişi giriyorum.
Aynen biraz trip oldu.
Anladın mı? Ben takım oyuncusuyum. Bora oyun başladı. Beyazı nokladım.
CT1.
Aa ne oluyor?
Ondan.
250 pingim var, 300.
Exit'teki kapı, ben de kapayacağım.
Artık.
Backside öldü bir.
Nice one.
CT basa. Nate dedim gelemeyecek. Lamba lamba lamba.
Dirsek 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 30 vurdum.
Lamba ne ya?
Oğlum geldi lan dirsek beni vuruyor. Aa çok kötü.
MK backside backside bir tane daha sol.
Öldü.
Backside city backside city.
Backside CT, backside CT, backside 95 vurdum. 95 vurdum ona.
Sağ. Bir mermi bir mermi. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı.
User entered your channel.
Hadi oğlum.
Oyun başladı mı?
Helal lan sana. Helal lan sana.
Borona
Ya siktir git ya, nasıl yapıyorsan yap, sana yardım falan etmiyorum.
Tamam da sonuçta Logitech yok amına koyayım şu an.
Amına koydum. Beyazını okladım.
ölüyordum o be.
Senden yardım isteyen zaten.
Fucking idiot. Fucking idiot.
Sana ne diyor oğlum?
Logitech Capture oğlum bilmiyorsun işte. Bir siki bilmiyorsun kere.
Backside.
Düşündüm buldum he.
Öldüm.
Neyse oğlum.
Konuşamadım amına. Aa! 20 canım var beyler, ölmeyin.
Oh, oğlum ekolara ne tarıyorsunuz lan öyle kanka? Güzel.
Adamlar çekmiş bu arada.
Hop yat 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 yat.
O ne oğlum, nasıl öldü?
Helal.
Adam kayarken öldü ama.
Sana canlı yapacağım gece Batu.
Oo, Batuhan Rus Malgaç kameralı yayın.
Işıkta bile gösteriyor yani. Karanlıkta bile.
Coming. Kamerayı kes. B short
Flash'a değil kapalı.
Oo short flash hızlandır hızlandır short flash.
flash bir bakıyorum.
Bir tane daha var o kadar.
2.
2 window.
Gelemez değil mi?
Bir tane var, ikisi de yaralı.
City.
İkisi de city.
120 40.
Geldim kanka. Sorry.
Small için ok attım.
Helal lan makine. O da orada.
O da CT.
Helal.
Nice one.
Sit down bitch.
Bilen ki.
Batu,
Attık amına koyayım.
Droneladım bir de.
ikimiz gidiyoruz mu?
Önünü mü görüyor oğlum aslan?
Droneladım bir de. Smoke atmış şeyle. Gap bir smoke atacak. Heaven'da AP kanka biri.
Tamam tamam.
Tamam.
Site yeşil kutu.
Sumamız var mı bizim?
Müsait geçiyor.
Lamba bir.
Evde evde evde. Küçük ev.
Desene buna.
Site arkası öldü.
Lamba.
Lamba. Lamba pikliyor. 44 vurdum. Nice.
Heaven.
CT çıktı.
127 Heaven. Heaven 127.
City 1.
CT.
Nice oğlum.
Arka galiba. Arka arka. Turret'ımı kırmış.
Evet.
C4'ü buldu galiba.
Spike adamda.
Benle gelsene kanka. Hamama.
Aa, C etmeden mi?
Evet.
Evet gel benimle.
Adam short'ta.
Koştum tam gel gel. Cypher şeylerine de dikkat et.
Side.
Side.
Ananın. Aa, beyaz sana. Aa, karşıda Türkler varmış oğlum.
Unlucky timing.
Küfür etmiyorum ona göre. Edecektim az da.
Okladım kanka.
Tamam, flash pick bekliyor. Solda her kamerası.
Tamam bekle. Kamerasını şok attım. İnşallah kırılır. Kırıldı.
Kırıldı.
Bekle şimdi. Biraz daha bekleyelim. Drone'layayım ben. Gitmeyin ama. Siz gitmeyin. Siz de bekleyin. Flash pick.
Helal kanka.
Öldü bir.
Nice lan.
Elbow.
Nice.
Öldü.
Helal. Helal lan. Boştur 3 vurdu.
Nice.
Silah vardı uzunda.
Satmayın ha. Gel.
Aa çıktı.
Ananı sikeyim. Site'da mı?
Nice. Helal lan.
Silah atsana. Ezan sesi kimden geliyor? Bora'dan geliyor.
Adam.
Batu'dan. Bora'dan mı?
Benden gelmiyor oğlum. Ben mikrofona basmıyorum. Boş yap.
Ha Bora'dan.
Bora silah atsana. Sakin ol.
Sorry bro.
Kırarım dişlerini senin.
Relax ol ya. Ben mikrofona basmıyorum oğlum. Boş yapma lan. Direkt şeye geçiyor ya.
Amına koydum.
Direkt saldıracak amına.
Geçer oğlum. Geçer
Geçerim oğlum.
<laughs>
ama keşke buraya geldiğinde de geçseydi de iki tokadı bassaydı.
Salak elimi öpüyordun.
Kimden geliyormuş gördünüz mü?
Oğlum Bora'dan da geliyordu, benden de geliyor.
Tamam.
Ben mikrofona basmıyordum. Sen sakat mısın velet?
Sakat harbi ya kanka.
Batu'dan geliyor bu arada.
5 ultileri var. Hamam var.
Ulti açtı lan biri.
Evet.
Jet açtı kanka işte. Bunlar A'da bu arada ya kanka. Çok bariz belli değil mi?
Kanka backside bir. Attım A'ya oku da gitmeyelim. B gidelim.
Aa hamam.
Geliyor ulti bekle.
Site arkasındaydı.
Bir için şey var ha, ilave ulti.
Eagle'ı var.
Flash at. CT
Oğlum ne oldu amına koyayım?
Yeni geliyorum ben.
Oğlum ne oldu? What?
pick.
O da var.
Bir tane daha.
Helal lan Batu.
Sağ altında duydum. Nice.
Helal lan sana.
Helal lan sana.
Oğlum makine misin ya? Raze.
Ama o Raze'in şeyini kırmayalım.
Kanka buraya kadar geliyor.
Yakın mid.
Interesting.
Drone atıyorum. Semih koru beni. Oğlum sen ne
İki mid.
Hadi değişik şeyler yok.
İşaretleyeceğim birini.
Gördü gördü.
İşaretledim birini. Basıyorum ultiyi. Çekil önümden.
Lamba kanka.
Sağda ilk sağda.
Öldü site 1.
Viper lambada. Çok ok.
Geliyorum.
Ah be.
Viper 40 vurdum. Tam atamadım ya şok okunu yine.
Oğlum mouse bozuldu kanka ya.
What the fuck is this mouse?
Kanka bozuk, ne yapayım? Gelmiyor amına koyayım bir haftadır.
Oy.
O ne oğlum?
Ya oğlum.
Anlanı bacını ıslandım.
O ne oğlum?
Tamam götün kalk.
Oy!
Ya bro.
Ah bro, what the fuck?
Get the fuck off here bro.
İyi. <laughs> Karelinho iyiyim.
Alan boş.
B var.
Çok kalabalık.
Mid yok.
İzle.
Onun arvadını.
Uzun var.
Bora ben de döndüm.
Kero beni gördü değil mi?
Hı hı.
Window. Gel lan.
Ah be Kero.
Windows sağda. Helal olsun.
Ah be Kero.
Oğlum bro bro. Cypher oynuyor kardeşim ya. Yat yat mini. Polis Lego geldi lan.
Eyvah.
B pushladım ben.
78 vurdum.
Sana geldi. Dash atıp. Nice.
<laughs> O nasıl öyle şey amına koyayım?
Silah neydi Bora?
Ay iki tane orada.
Bekle, arkaladım onları.
Ben de arkaladım. Biri benim önüme koydu.
Nice try Batu.
Kör amına.
Yemin et.
Oğlum. Hey. Hamam var.
Lan.
Ananı sikeyim. Hayatımın vuruşunu attım lavuğa.
Hamam bir.
Dönelim buradan ya.
Harbi oğlum ne yapıyoruz orada kanka ya?
Oradan daha nereye gidiyoruz amına?
Maiko'ya baksana bir tane atıyor yine.
<laughs>
Bir tane daha var. <laughs>
Hamam dönmüş.
Kanka.
Biri de mid solda.
Mini sakat mısın lan? Ne yapıyorsun amına koyayım?
<laughs>
İyi.
NT, NT.
Mouse'um bozuldu lan. Robota bak amına koyayım.
Pikliyor kısa.
Bu ne oğlum, bunu nereden nereye attı? Yanımda var bir tane de.
Lan Semih.
Bir can. Pikliyor. Daha göstermiyorum.
2-3 var burada.
Hamam arkası bir.
Semih. I'm going back, okay?
Geldi vurdu beni.
Bir tane daha kısa var.
Çok iyi lan.
Helal oğlum lan. We are coming bro.
Bir tane. 2 2 2.
We are coming.
Bir tane hamam, bir tane.
Bir shower. Shower çıktı shower.
Kanka yanına geleceğim, ultim var.
CT pick.
İlla clutch mı alacağız ya amına.
Ult daha.
Evet, oyun bir atlıyor bende lan şu an. Şimdi atladı neydi atarken gördün mü?
Ya.
Bir tık ileri.
<laughs> Seni böyle zıplatırım işte.
Hamam arkası yok. Bunlar full B galiba.
Gel sen de gel gamble yapalım.
Olabilir.
Oradan git.
Geleceğim.
Sana göre.
Semih ben burada yatacağım.
Kısa var ha.
Belong.
Uzun var.
Gardına geldiler.
Yok. İki kişi yok.
Üçünüz de arkadan gitsenize.
Geliyorum ben de.
Arka trapten zıpla kanka.
Oha Berke.
Uzun atlama şampiyonu.
Vay aman.
O trapten zıplaya gidin üçünüz de arkadan.
Tamam.
Bekle arkalıyorlar. Ya zıplanıyor.
Kanka.
Yavaş zıpla.
Aa.
İzle.
Adam zıplanıyor. Zıplanıyor. Oy.
Okum 5 saniye.
Bir şey yapma oğlum ya.
Ananı sikeyim.
CT aynen oradan girin abi.
Ya 55 vurdum.
Heaven'da. Hamamı sanmayın kanka. O hep lurk oynayacak hamamda.
En az 2 var.
Droneladım ama.
Flash alacaklar buraya.
Uzun da var. Tamam. Patlayıcı bombam var. Onu kırsana. Beni burada beklersin kanka.
Tamam yok kanka.
Var kanka, saklanıyordur onun.
Oğlum öl lan. 80 vurdum.
Midde.
Sikiyim.
Nerede? Sağda mı solda mı?
Soldaydı kanka.
Lamba girdi öldü.
Ay son.
Aldı. Helal. Geri döndü Semih.
Uzun da dönüyorlar.
Kısa var.
Mid var.
Öldü kısa bir.
Gel kanka.
Bir tane daha var.
Sağına dikkat et Berk abi.
Nice lan sana.
Yok gitti.
İkisi de orada. Helal lan kere. Dur onu da. Yedi mi?
Mid mid 7.
Kısa. Önüm tutar.
Nice.
Hook kokluyorum, bekleyin.
Var B arkası. Yakın.
Yakın kanka.
Cypher'ı görürsen söyle.
3.
O 3'ler.
3.
Flash atıyor.
Dönme Kero, kalma.
Bekliyorum bekliyorum, bakıyorum ama.
Tamam.
Neydi bekliyorum belki?
Kırabiliyor musun?
Nasıl ya? Olabilir dikkat.
Biliyorum.
İkisi de orada.
Helal lan sana.
İkisi de Hookah'ydı.
De.
Aa gel mid.
Mid mid mid.
Ah solum lan sana.
O da Hookah'daydı.
Kısa gelecek kanka ondan. AP'm var CT'de, onu alsana da kanka.
Ha Jet oradaymış lan.
Evet droneladım.
Semih.
Hı.
Midde.
Neyse kanka.
Nerede?
Mid.
Arka.
Helal.
CT'de B, B
GT.
Nice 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 nice.
öndeydi.
Oo.
Hookah'ya atıyorum yine.
<laughs>
<laughs> Çocuk çocuk hareketler yapma amına koyayım.
Hay, one taps.
Solda reis. Bir de gitti Donald açtı.
Bıraktım seni, döndüm ben.
Midde. 2 mid.
Arkalıyorum. Kuruyor biri.
Ulti açıyorum.
Raise default tarafı.
Yerleştirildi.
Nereden sonuncu?
Lamba.
Default'taydı oğlum.
Lamba lamba öldü öldü. Dur AP alacağım, çözme.
Aynen. Aynen kanks.
Evinde oyna Valorant'ını ya. Gel şuraya amına koyayım.
Vallahi aradılar kanka.
Oğlum vakalar artmış zaten gel. Ne arası? Aradıysa kapat. Maç atacağım ben.
6 yıllık vay be evet.
Bak ben çıkıyor muyum amına koyayım?
Evet.
Bekle dur tamam arıyorum.
Evimde oyun oynuyorum.
He, diğeri Berk'miş lan.
Berk'miş lan öbürü. What the fuck.
Ha.